Geberit, seçim yapmanın tuvaletlerde kullanılan rezervuar sistemlerinde bile neden önemli olduğunu açıklıyor. Bu Murat. Kendisi bir sıhhi tesisatçı ve Şule'nin yeni evinde banyoyu inşa ediyor. Şule, hayallerindeki banyo için tüm parçaları titizlikle seçti. Modern tarzı beğeniyor ve belirli bir konfor beklentisi var. Sadece rezervuar sistemi üzerinde pek düşünmemişti. Ancak Şule, kumanda kapağının banyosunun tarzına uymamasını gerçekten kabullenmek zorunda mı? Burada da özel fonksiyonlar yok mudur? Murat mesleğini iyi yapıyor ve verimli çalışıyor. Rezervuar sisteminde kaliteli ürünleri kullanmayı seviyor ve her zaman alıştığı kumanda kapağını seçiyor. Müşterilerine daha iyi alternatifler sunabilir. Ancak bunu fazla yorulmadan yapmanın yolu nedir ve bunun ona ne faydası var? Geberit bol çeşit ve mükemmel kalite sunuyor. Her zevke uygun tasarımlar ve akıllı fonksiyonlar hayallerdeki banyolara o özel havayı katıyor. Çünkü uzun ömürlü Geberit rezervuar sistemleri deşarj işlevinden çok daha fazlasını yerine getirebiliyor. DuoFresh kokuyu anında oluştuğu yerde yok ediyor ve onu filtre ederek ortamdan uzaklaştırıyor. Bir kanalla rezervuar tabletleri doğrudan rezervuar içerisine yerleştiriliyor. Temassız ve uzaktan deşarj sistemleri yenilikçi teknolojiyi banyonuza getiriyor ve zarif aydınlatma seçenekleriyle bu uyumlu ortamı tamamlıyor. Murat kendinden emin ve Şule'yi Geberit rezervuar sistemi hakkında ayrıntılı olarak bilgilendiriyor. Şule çok etkileniyor. Bu kadar farklı seçenek beklemiyordu. Çok hoş bir kumanda kapağı buluyor. Üstelik tarzına çok uygun ve etkin koku giderme işlevi onu her gün yeniden mutlu ediyor. Siz de Geberit'in geniş ürün yelpazesi hakkında bilgi sahibi olup seçimi müşterilerinize bırakın. Çünkü seçimler önemlidir ve müşterilerinize uzun süre hizmet edecektir.